Çocukluğumuzdan beri aynı muhabbet abi. Yok şöyle uslu ol, yok şöyle saygılı ol, yok şöyle efendi ol. Biz de zannediyoruz ki böyle uslu terbiyeli bir şey olursak yani bize ileride herhalde dünyanın altın anahtarını verecekler. Yani alkışlayacaklar. Vaa bravo uslusun şöyle yani böyle mükafata boğacaklar zannediyoruz. Hayatın içine bir giriyoruz anasını satayım. Yırtık, fırlama, cingöz tipler hep revaçta. Bütün uslular millet ayaklarının altına alıp çiğneyecekler neredeyse yani. Abi dünya öyle bir dünya değil ki. Yani uslu saygılı tiplere mükafat veren bir dünya değil. Abi o yüzden çocuğunuzu kandırıp durmayın. Yok uslu ol, yok bilmem ne demeyin. Lan bırak yırtık olsun, kavga etsin, dayak yesin. Hayatın acımasızlığına karşı çocuklarınızı hazırlayın yani bence hiç. Çünkü dünya öyle bir dünya değil abi. Bu vahşi dünyaya göre çocuk yetiştirin. Öyle uslu ol demeyin çocuğunuza.